Çok kıymetli misafirlerimiz, Milli Yardımcımız Sayın Sadir Durmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri ve Ankara Milletvekili ben, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Yavuz Tellioğlu, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Ticaret Odası Başkanımıza, Muhtarlar Federasyonu, bizleri kırmayıp toplantımıza katılan tüm S T K temsilcilerine ve basın mensuplarımıza Milliyetçi Hareket Partisi
Sayın Volkan Dudu, buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Okumayacaksınız. Azerbaycan'ı kendi haline bırakacaksınız. Terör
Geçmişten bugüne ülkemiz ne zaman kabuğunu kırmak istese, bölgesel güç olmak için kafasını kaldırmak istese, içeriden ve dışarıdan çeşitli sorunlarla meşgul edilmiştir. Ülkemiz kırk yıla yakındır birliğimizi, dirliğimizi hedef alan bölücü terörle mücadele etmektedir. Bu uğurda çok ağır bedeller ödenmiştir. Bugün çok şükür Cenab-ı Allah'a savunma sanayimizdeki millileşme politikalarıyla terörün beli kırıldı, yok denecek seviyeye geldi. Uzmanlar Covid on dokuz salgınının oluşturduğu ekonomik krizin son kırk yılda gerçekleşen ekonomik krizlerden çok daha büyük olduğunu bilimsel verilerle açıklamaktadır. Birçok sektörün olumsuz etkilendiği e, salgın döneminde bazı sektörlerde ise üretim neredeyse tamamen durma noktasına gelmiştir. Küresel salgının etkileri gelişmiş ülkelerin ekonomileri dahil olmak üzere tüm dünyada ciddi kapanma ve kısıtlama önlemlerini de beraberinde getirmiştir. Dünyayı derinden etkileyen bu salgın doğal olarak ülkemizi de etkilemiştir. Türkiye salgına rağmen iki bin yirmi yılında G yirmi ülkeler arasında Çin'le birlikte pozitif büyüme gösteren iki ülkeden birisidir. iki bin yirmi yılında yüzde bir virgül sekiz oranında büyümüşüz. Dünyada yaşanan krizleri sadece Türkiye'de yaşanıyor havasıyla siyaset yaparak insanlarımıza umutsuzluk aşılamak, kapkara bir Türkiye tablosu çizmek ülkemize yapılabilecek en büyük haksızlıktır. Ekonomi vasıtasıyla Türkiye'ye saldıranlara, dahası insanlarımızı faiz, kur, enflasyon sarmalına hapsetmek için uğraşanlara fırsat vermemek, müsaade etmemek gibi vatan ve millet sevgi, kalbi vatan ve millet sevgisiyle çarpan herkesin ortak sorumluluğudur.
İnsanlarımızın ekonomik sıkıntılarını biliyoruz. Artan döviz kurlarından yakınmaların farkındayız. Ancak takip edilen politikalar doğrudur ve inşallah Türkiye bu mücadeleden de başarıyla çıkacaktır. Dik duruşumuzu, egemenlik haklarımızı savunmamızı, kahramanca savunmamızı dövizle baskılamaya çalışıyorlar. Terörle mücadelemizin rövanşını kur üzerinden almak istiyorlar. Suriye'deki, Irak'taki, Libya'daki, Mavi Vatan'daki, Karabağ'daki, Afrika'daki mevcudiyetimizi dövizle püskürtmenin arayışındalar. Bu kez başaramayacaklar. Yayından çıkan ok Allah'ın izniyle hedefine ulaşacak, Türkiye'yi hiç kimse tutamayacaktır. Türkiye döviz sabotajlarına yenilmeyecektir. Türkiye küresel sermaye çetelerine, terör örgütlerine pes etmeyecektir. Türkiye faiz lobisine eğilmeyecektir. İçinden geçtiğimiz süreçte ülkemizi terörle yıldıramayanların, kaos planlarıyla durduramayanların ekonomik operasyonlarla diz çöktürmeye çalıştıkları çok aşikar ortadadır. Sokakları hareketlendirmek, gezi benzeri kalkışmalara niyetlenmek vatanımıza yapılacak en büyük kötülüktür. Türkiye sokakta bulunmamıştır. Sokak aralarında cirit, cirit atan casus ve hainlere de teslim edilmeyecektir.